Biz Karahallılar grubu olarak iki aileyiz. İki aile yaklaşık 75 yıllık bir birliktelik sergiliyor. İlk başlangıçtaki işlerimiz manifaturacılık, sonrasında dikiş makinesi, bugünkü şartlarda beyaz eşya satıcılığı diyelim. Ardından tabii ki manifaturacılık, düğüncü mağazacılığı işimiz olduğu için dedemler ve babamlar Balıkesir'de tabii çiftçi ağırlıklı, tarımsal ağırlıklı bir şehir. Köylüyle olan münasebetlerinden, muhabbetlerinden dolayı biz bu traktör işinde de başarılı oluruz duygusu gelişiyor. Türk Traktör'ün Anadolu'da bayilikler dağıtmaya başladığında bizimkiler de Balıkesir bayiliğine müracaat ediyorlar ve 1965 yılında ilk bayilerden biri oluyoruz. 2020 yılında Koç grubuyla olan 55. yılımız olacak birlikteliğimiz. Türk Traktör için ilk göz ağrımız diyebiliriz. Biz otomotiv sektörüne Türk Traktör'le girdik. Türk Traktör dediğimiz gibi ailenin, büyük ailenin ilk göz ağrısı. Çünkü bizi otomotive sokan Fiat Traktör. Bu sayede büyüdük. Onlar bize kurumsal kültürün, işleyişin, ciddiyetin ne olduğunu anlattılar. Bizler de onları bu şehirde en iyi şekilde temsil ettik. Çünkü bir markada 50 yıl, 40 yıl süreler gerçekten istikrar. Koç grubu istikrarlı. Biz de kendi şehrimizde biz de istikrarlıyız. Böyle bir grubun mensubu olmak bizim için her zaman gurur verici. Ben Koç bayisiyim dediğim zaman övünerek konuşuyorum. Bu gruptan da çok şey öğrendik. Yöneticilerimizden, profesyonellerimizden ve biz de şimdi bundan sonra gelenlere bu güzel şeylerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi dördüncü kuşak bizim şirketimizde devreye girmek üzere. Yavaş yavaş üniversiteler bitiyor. Şimdi geliyorlar. Onlara da en iyi şekilde dördüncü kuşağa devredebilirsek ne mutlu bize. Ben kendim şu anda firmamda aşağı yukarı üçüncü kuşağım. 35-40 yılı bulan bir benim de bir geçmişim var. Benim de ilk sattığım araç traktör. Ve bu traktör Türk Traktör'ün ürettiği Türk Fiat traktör. Yani o yüzden bizim ailemizde Türk Traktör'ün yeri bambaşkadır. Koç ailesiyle tanışmamızı sağlayan bu marka. Gerçekten ilk göz ağrımız. Dedemler ve babamlar başarılı çalışmalar yapmışlar. Kısa zamanda kendilerini hem Türk Traktör gözünde hem Balıkesirli çiftçimizin gözünde üst noktalara getirmişler. Ardından tabii ki bu gelişimler Koç grubunun başka bayiliklerine de yansımış. Şimdi babam belli bir yere gelmiş bir Anadolu tüccarı. Tabii Koç ailesiyle tanışınca otomatikman bir kurumsal kültüre ait oluyorsunuz. Onların o kurumsal kültürleri Bizim de gelişmemizde çok lider ve önder oldu. Çünkü Koç grubunda tamamen bir disiplin vardır. Rahmetli Vehbi Bey ile benim tanışma fırsatım olmadı ama babamdan duyduklarım bu kadar disiplinli, bu kadar düzgün, bu kadar ülkesini seven bir insan nasıl olabilir hiç unutmam kendi babamın ağzından. 50 senenin sırrı ciddiyet ve yenilik. Türk Traktör de kendini bu geçtiğimiz 50 yılda korkunç yeniledi. Bize çok güzel ürünler sağladı. Yedek parça, ekipman, servis hizmetleri her anlamda hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı ve hep bizi destekledi, koşturdu. Hiçbir zaman bizi bir durağına sokmadı Türk Traktör ve Koç grubu. Benim işe girdiğim, babamların işte olduğu dönemlerde çok az bir traktör parkı vardı. Bu park her geçen gün büyüyor. Türkiye'miz tarım ve hayvancılıkla ayakta kalacak bir ülke. Tarımın gerekliliğini yerine getirmemiz lazım. İnsanlarımıza da doğru üretimin nasıl yapıldığını anlatmamız lazım. Biliyorsunuz bazen mahsul çok oluyor, para yapmıyor, doğal afet oluyor. Bazı dönemler bunları yaşıyoruz. İster istemez o çiftçimizin yaptığı program aksadığı zaman biz de grubumuzdan aldığımız kültürle her zaman onun yanındayız. Kendi imkanlarımızın yettiği çerçevede onlara yardımcı oluyoruz. İmkanlarımızın yetmediği konuda da Türk Traktör yetkililerine başvuruyoruz. Onlar da her zaman bizlere kucak açıyorlar, yardımcı oluyorlar. Biz de burada Türk Traktör bayisi olarak bu bölgede bunun için görevliyiz. Traktörde satıyoruz ama bilgilendirme adına Türk Traktör bizleri nasıl bilgilendiriyorsa, nasıl ürün çeşitliliği bize sağlıyorsa bizim de bu ürün çeşitliliğini çiftçimize güzel anlatıp onlara her konuda destek olmamız, onları eğitmemiz lazım. Balıkesir bölgesinde 1995 yılında bir ilköğretim okulu yaptık. Şu anda ortaokul oldu. 600 öğrenciye hizmet veren bir ortaokul konumunda. Bunun yanında Türk Traktör ailesiyle beraber geçen yıl Balıkesir'in Edremit ilçesi Bostancı Köyü'nde bir ilkokulumuza bir kütüphane yaptık. Onun harici Balıkesir'in de birçok derneğinde, kuruluşunda, Balıkesir'in hayatında görev alıyoruz. Bu ülkeyi geliştirecek insanlar aslında anneler. Annelerin yetiştirdiği çocuklar, kimseye muhtaç olmadan geçimini sağlayabilmesi adına kadın istihdamı ülkemiz için çok önemli. Kadınlarımızın ekonomiye katmamız lazım. Karahallılar grubu olarak kadın istihdamının tamamen üstümüze düşen bir görev olduğunu, şehrimizin gelişmesi için gerekli olduğunu düşünen, bunu gönülden yapan insanlarız. Bunu da bize öğreten tabii ki yine arkasında bayisi olduğumuz Koç grubu. 50 yıl, yarım yüzyıl, fakat nasıl geçtiğinin ben farkında değilim. Ve hala işte her sabah erken saatte işimizdeyiz. Hep aktif haldeyiz. Bu aktif olmakta, bu dinamik olmakta bizi zinde tutuyor. Ve enerjimizi, o motivasyonumuzu hiç kaybetmiyoruz. O yüzden de bir 50 yıl inşallah, bir 50 yıla daha. Dördüncü kuşakla.